Evet, kıymetli sayfa dostlarım, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz. Bugün iş ortaklarımız Rize'de bir açılış için Trabzon'a geldiler. Geldiklerinde de Özgüneş'in bir çayını içelim, sohbetini edelim dediler. Sima'yı, Tahtakale, İstoş ve İş Dünyası buradaki ekibi hepsi tanıyor. Ama şu anda Trabzon'da olduğunu kimse bilmiyor. Bu akşam da Rize'ye gidecekler. Rize'den sonra nereye gideceklerini ben de bilmem. <laughs> Yani zaman gösterir.
Hayırlısıyla İstanbul.
Biz de Özgüneş ailesi olarak bu ekibi bir arada bulduğumuzdan dolayı duygularını, düşüncelerini alalım. Hep ticaret yapıyoruz. Bizlerin iş ortaklarıdır. Allah onlardan da bizlere bugüne kadar destek verenlerden de razı olsun. Ticaretimize renk katalım diyoruz. Herkesin duygusunu, düşüncesini alalım diyoruz. 2023 yılı Allah'a şükür başladık. Bugün 3. aydayız. Elhamdülillah güzel gidiyor. Daha da inşallah sezonun güzel gideceğine inanmaktayız. Önümüzdeki seçim var. Rabbim hayırlısıyla seçimin bitmesini, istikrarın kazanmasını, ülkemizin bir adım geri gitmemesini de Rabbim nasip eylesin diye dua ediyoruz. İş dünyası olarak ne yaparız? Huzur isteriz. Gelecek isteriz. Yarın ne olacak diye düşünmememiz lazım. Allah da devletimizin gücünü daim eylesin diyelim bu vesileyle de. Evet, sayfa dostlarımız, iş dünyası böyle yanımızda, sağımızda, solumuzda çok dostlarımız var. Sektöre yıllarını vermiş bir aile şirketi olarak Ceren İthalat Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Taha Bey'e duygusunu, düşüncesini alalım. TÜYAP'ta, CNN'de, Antalya'da hep fuarlar bizim bu teşhir gibi teşhir fuarlardan çok yapıyorlar. Bilgi birikimleri kısa, öz, az almaya gayret edelim. Evet Taha Bey, mikrofon sende, buyurun.
Değerli Özgüneş Yönetim Kurulu Başkanı Halis abimiz, Özgüneş ailesi her zaman misafirperverlikleri için ve burada bir selam verip hem çay hem kahve hem de sohbet, muhabbet çok güzel. Özgüneş'le biz uzun yıllardır çalışıyoruz. 42 yıllık bir firmayız. Ceren İthalat hem kırtasiye hem oyuncak. İki farklı sektöre hizmet veriyor. Bu iki farklı sektörde de hem ithalat hem imalat ürünleriyle sektöre değer vermeye devam ediyor. Yaklaşık 2023 yılına
2022 yılı nasıl geçti? 2023 yılında nasıl geçiyor yani?
2022 yılı hayırlısıyla şükürler olsun bugüne hepimiz iyisiyle tatlısıyla güzel bir şekilde geçirdik. Ve sonrasında da 2023'e adım attık. Dün bir hesap yaptığımda 2023 tam şu ana kadar 70 gün geçti. 1 Ocak'tan bugüne. 56 günü fuarlarda geçirdik. Antalya Fuarı, arkasından Almanya Fuarı, Almanya Frankfurt, Almanya Nürnberg, hem kırtasiye hem oyuncak fuarları.
TÜYAP, Almanya.
Onları bitirip geldik İstanbul Kırtasiye Fuarı. Ondan sonra İstanbul Oyuncak Fuarı.
Ve göz açıp kapatana kadar süre geçti. Ve oradan da geldik Trabzon'a.
Geldik Trabzon'a. <laughs>
Hayırlısıyla yarın Rize'de açılışımız var. Dostumuzun bir açılışı var. Ona katılacağız. Ekonomi 2022'de de zorluklarıyla vardı. Ama bizler ticaret yaparak, katma değer sağlayarak ürettik, ithal ettik, pazara sunduk. Sizlerin aracılığıyla da son tüketiciye ulaştırılmak üzere noktalara ulaştırıldı. Ve her türlü zorluğa karşı tüketim devam ediyor. Bugüne şükür olsun. Yani
Birinci aydaki fuar, Antalya'daki yapılan birinci aydaki fuarın bence, ben oyuncakta kırtasiye geldim, çok canlı geçtiğini gördüm ben yani. Sence nasıl geçti yani?
2022'de başlayan enflasyon ortamı vadeli ürün alımını bir avantaj sağladığı için 2023 yılındaki kırtasiye Ocak ayındaki kırtasiye fuarları ciddi bir katılım sağlandı.
Fiyatlar da normale döndü, durağına geçti şu anda yani.
2020, evet, 2022 başındaki fiyatlarla insanlar avantajlı ürünlerini alıp 2023 okul sezonuna hazırlıklarını yaptılar. Tabii yani ilk başta söylememiz gereken yaklaşık bir ay önce yaşadığımız deprem felaketi, orada kaybettiğimiz dostlarımız, arkadaşlarımız, ailelerimizden hepsinin de mekanları cennet olsun, Allah rahmet eylesin.
Mekanları cennet olsun.
Her şey bizim için. Sağlıkta, hastalıkta bunları da düşünmemiz lazım. İnşallah böyle felaketler bir daha yaşamayız.
İnşallah.
İnşallah oradaki yaraları bizler buralarda ticaret yaparak ve buralarda kazanarak hayırlısıyla oralara da hayır yapmayı nasip etsin. Yani oradaki insanların yaralarını bir nebze hepimiz sarmalıyız. Ticaretimizin devam etmesinin en önemli olayı artık bizim için bu.
Topluma faydalı olmak.
Evet. Ya çünkü orada yaklaşık 11 vilayet, 11 vilayette milyonlarca insan, bütün Türkiye etkileniyor. Ve biz bunları ticaretin içinde olan insanlar olarak hayırlarımızla katkı sağlamamız gerekiyor. Ve tabii hayat devam ediyor. İşte sizin geçen hafta olan satış etkinliğiniz başarılı bir şekilde geçtiğini duyduk.
Elhamdülillah.
Hem sizlere hem ekip arkadaşlarınıza hayırlı olsun inşallah. Tabii bundan sonra uzun soluk devam ediyor. Sizin diğer satış etkinlikleriniz de var. Sürekli etkinlikler yapıyorsunuz.
Her üç ayda bir yapıyoruz. Nasıl görüyorsun dışarıdan Özgüneş'in? Bak şu anda neredeyiz? Bizim etkinlik alandayız.
Etkinlik alanındayız.
Niye burada yaptık bunu?
Evet.
Toplumla paylaşmayı istiyoruz. Neyi paylaşmayı? Ticaretimizi paylaşmak, güzellikleri paylaşmak istiyoruz.
Evet.
Sence böyle bu yapmış olduğumuz projeler ekonomiye katkı sağlıyor mu, sağlamıyor mu?
Her yapılan iş artı birdir. Yani sizin bu yapmış olduğunuz çalışmalar sektörde bir öncü oluyor. Bu yaptığınız uygulama daha önce yapılmadı. Ve şu anda da siz buradaki uygulamayı yıl içinde de devam ettiriyorsunuz.
Evet.
3 ayda bir toplu bir şekilde etkinlik yapıp
Yormuyoruz müşteriyi. Her 3 ayda bir yapıyoruz bunu.
tabii. Bu güzel. Yani insanlara rahat bir ortam sağlıyorsunuz. Çeşit fazla. Satabileceği ürünleri hazırlayarak o dönemin ürünlerine göre burayı hazırlıyorsunuz. Bunlar hep bir katkıdır bölge insanına.
Bir de senle sizin firmayla çalıştığımız o günden bugüne 2 sene daha değil mi? Cirolarımız çok arttı yani.
Tabii şimdi
Söylemeyelim de bayağı arttı elhamdülillah yani.
şükürler olsun.
Değil mi?
Yani
Bunu etkileyenler burada yani.
tabii yani biz hem sizin ekip arkadaşlarınız hem bizim ekip arkadaşlarımızın katkısıyla bizim cirolarımız 2 sene içinde şükürler olsun çok kat arttı diyeyim ben.
<laughs> Elhamdülillah. Evet, çok arttı.
Siz de hayrını görün. Bu bir ekip işi. Hem bizim tarafımızda hem sizin tarafınızda oluşan bu bağlar hem ticarete yansıyor hem dostluğa yansıyor. Bunların değerini bilmek lazım. Yani biz 42 yıllık bir firmayız. Aile şirketi. Siz başında da söylediniz.
Allah razı olsun. Biz de
Rahmetli amcam ve babam kurmuşlar.
mekanları cennet olsun. Mekanları cennet.
Yani Allah hayırlı uzun ömür versin babama da. Ya biz ikinci kuşak, ben ve ortağım sırtlayıp götürüyoruz. Ekip arkadaşlarımız beraberiz. Hem ithalat yapıyoruz hem imalat yapıyoruz. Zor bir zamanda ticaret yapıyoruz hepimiz için.
Kolay olsa herkes yapar.
Tabii yani bu zor günlerde ayakta durabilmek, bu zor günlerde ticaret yapabilmek ciddi bir emek.
Elbette ki zor günler aşmak lazım.
Bunlara dikkat etmek lazım. Yenilikçi olmak lazım. Sağlıklı ürünler satmak lazım. Dünyayı takip etmek lazım. Bizler için önemli olan bunlar. Ve ülkemiz gelişiyor, ilerliyor. Üretimde ilerliyoruz, ithalatta doğru şekilde ithalat yapıyoruz. Bunlara hep dikkat ettiğimiz sürece, kendimizi geliştirdiğimiz sürece Allah'ın izniyle ticaretimiz büyüyerek devam eder.
Daha güzel günlere gidecek.
İnşallah. Ben teşekkür ediyorum. Aramızda kardeşimiz Enfel Oyuncak Yönetim Kurulu Başkanı Furkan Bey de burada.
Evet. Furkan Bey'e de evet biz Taha Bey'e duygu ve düşüncesi için teşekkür ediyoruz.
Ben
Evet, bizim kanalda biliyorsun zamanda sınır yok. Rahat yine konuşabilirsiniz. Evet Furkan Bey buyur.
Öncelikle Halis abiye teşekkür ediyorum bu nazik misafirperverliği için. Tabii Karadeniz'e geldiğimiz zaman ilk Halis abimize uğrarız. Yani burada bir büyüğümüz olarak yıllarca...
Herkese uğruyor da bize yol kenarı olduğu için ya, onun için önce bize uğruyorsun.
Evet, evet. Yok estağfurullah.
<laughs>
Öncelik büyüğümüz olduğunuz için sizlere uğruyoruz. Tabii bizden çok çok tecrübeniz var. Gelip burada tecrübe paylaşımı yapıyoruz. Bu da hoşumuza gidiyor. Biz de 30 yıllık bir firmayız Enfal Oyuncak olarak.
Ben ikinci kuşak olarak devam ettiriyorum. 2008'de babam rahmetli oldu.
Mekanı cennet olsun.
Daha sonradan amcamızla da ayrıldık 2012 yılı itibariyle. 12 yıldır da aşağı yukarı abi kardeş aile şirketi olarak devam ettiriyoruz. Enfal Oyuncak hep bu işe ilk başta tabii toptancılıkla başlıyor. Daha sonra ithalat yapıyor. Biz de 4 yıldır üretimle devam ediyoruz.
Biz de hep diyor ille üretim, ille üretim diyoruz ya, bu çok önemli üretim.
Ülkemizin, evet, evet, kesinlikle.
Üretim çok önemli.
Üreterek hem ihracat yaparak ülkemize katkı değerde bulunmaya çalışıyoruz. Bu yıl 2023 Tabi'nin de söylediği gibi biz de yoğun fuarla başladık. İlk Köln, Almanya Köln Fuarı, daha sonra Almanya Nürnberg Fuarı, daha sonrasında da İstanbul Oyuncak Fuarı ile birlikte 2023'e yoğun başladık. Ama tabii Şubat'ta yaşanan deprem üzücü olaydan ötürü tabii hepimiz bir etkilendik. Burada bir zarar durumu oluştu. Ölenlere rahmet, kalanlara da acil şifalar diliyorum.
Şifalar.
2023 yılı seçim de var. Sizin de bahsetmiş olduğunuz gibi. Tabii şu an bir belirsizlik dönemindeyiz. Hepimiz zor zamanda ticaret yapıyoruz ama deprem zamanında gördük ki birbirimize destek olduğumuz zaman aşamayacağımız hiçbir engel yok. Burada hepimiz birbirimize destek oluyoruz. Hepimiz aynı gemideyiz. Her türlü konuda ticaret açısından birbirimize yardımcı olarak her şeyin üstesinden geleceğimize inanıyorum.
Evet.
İnşallah seçimden sonra da ülkemiz için hayırlı sonuçlanır. Güzel bir yıl geçer.
Hayırlısı neyse olur inşallah.
Hayırlısı ne olsun, neyse olsun diyorum mikrofonu Gökay Bey'e.
Evet, sıra bana geldi.
Evet.
Değerli hemşerim, abim, bir Ordulu olarak sizinle gurur duyuyoruz.
Allah razı olsun. Hoş geldin. Teşekkür ederim.
Ve ya bir,
Sen Ordu'dan İstanbul'a gittin, biz Trabzon'a geldik ama aynı işi yapıyoruz.
evet ben yaşça ailenin en küçük bir ferdi olarak yani evet ben ailenin en küçük ferdiyim.
Tekin Bey'e de selam ediyoruz buradan yani. Aileye.
Yaklaşık 65 yıllık bir firmayız.
Maşallah.
20 yaş büyük bir abim var. Onunla birlikte devam ediyoruz. Babamdan bayrağı aldık.
65 yıl baban yaptı değil mi o zaman?
Evet, 65 yıllık. Üretimden geliyoruz biz de. 2001 krizinden sonra imalatı bırakıp alsat ithalat tarafına geçtik.
Yani benim çok
Şu anda nasıl gidiyor? Ekonomi, piyasalar, sen beni gördüğüme göre hızlı çalışıyoruz. Bizden de büyümem bayağı iyi maşallah.
yani Özgüneş'in raflarında olmak, mağazalarında olmak bizim için gurur verici.
Genel olarak da biliyorum.
Ama ben bir genç, yani genç bir arkadaş olarak ben böyle mikrofonu elime alınca heyecanlanıyorum.
Girişimci olarak. Estağfurullah, yok.
Yani tabii senin gibi rahat konuşamıyorum. Yani şimdi yani bu mikrofon sana da gelecek şimdi Erdal abi.
Evet, gelecek.
Yani biz bu kolay değil burada konuşmak.
Çünkü bir şey anlatmak elbette ki kolay değil ama orijinallik var ya, şu anda bir orijinal bir sohbetimiz var.
Büyüklerimizin yanında. Evet. Hı hı. Hı hı.
Bu hepsinden güzel yani.
Evet.
Biz de sizlerle yıllarca çalıştık. Daha babandan abinle biz başlamıştık yani.
Hı hı.
Son günlerde bir arada bir kopma olmuştu.
Evet.
Sağ olsun Sinan Bey, bir de sana teşekkür ederim. Orada hemen kaynak yaptık oradan. <laughs> Devam ettik biz de.
Evet. Evet.
Ticarete kaynak vardır böyle yani.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Evet. Değerli büyüğüm Erdal abi. Caddenin sesi.
Her türlü ben de öyle başlayacaktım.
Oyuncak dünyasının sesi.
Ben de dediğim gibi Halis abi biraz önce söyledi. Bu işte doğaçlama konuşmak, hani heyecanla konuşmak herhalde en güzeli budur diye düşünüyorum.
En güzeli, en güzeli o, evet.
Ben Ceren Oyuncak'ta Erdal Oyuncak Bölüm Sorumlusu olarak çalışıyorum. Sinan ve Halis abime teşekkür ediyorum. Özgür çatısının altında bulunmaktan son derece memnunum. Ben ilk defa geliyorum ve çok hayran kaldım.
Yani resimde görüyorsun ama göründüğü gibi değil mi?
Güzel bir yer, aynen güzel bir yer, aynen.
Yerine gitmek lazım aslında, değil mi?
Evet abi, aynen söylediğin gibi ziyaret etmek lazımmış. Bunu gördüm. Yani çok güzel işler yaptığınızı görüyorum. Sinan arkadaşımız da zaten bu işlerin hakkını layıkıyla verdiğini düşünüyorum.
Evet, elhamdülillah. Allah sayılarını artırsın sizler.
Ya benim çok fazla söyleyecek bir şeyim yok. Allah her şeyin bahtını versin, hayırlısını versin. Bendeki durum bu Halis abi.
Bazen şöyle bir şey oluyor. Bak yok sen.
Caddenin sesi her türlü abi.
Bazı insanlar böyle iş bulamıyor falan ya.
Beni konuşturma Halis abi.
Sende şu anda öyle bir sorun var mı yani? Sen iş yetiştiremiyorsun.
Abi şükür, şükür abi, şükür.
Benim gördüğüm kadar. Evet.
Aynen söylediğin gibi.
İşte buna dikkat edin.
Allah çok şükür olsun. İşimiz gücümüz yerinde.
Yani işimizin görevini bilmek lazım layıkıyla.
Evet, evet, evet abi. Ya tabii takip etmek lazım. Özveriyle çalışmak lazım. Verdiğin işin, yapmış olduğun işin hakkını vermek lazım. Yani zamanı verimli kullanmak lazım hepimizin adına. Her şeyin hayırlısı diyorum abi. Sinan kardeşime veriyorum abi.
Sinan Bey'e.
Bana mı?
Evet.
Ben öncelikle Taha abi, Gökay'a, Enver, Furkan kardeşime, Erdal abi, Fatih Marstoys, Ordu, o da hemşerimiz Hacı abi. <laughs> Evet Hacı abi, şimdi Marstoys Fatih abiye de gitmesi lazım.
Evet, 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 evet. Evet. Evet.
Ben çok teşekkür ediyorum. Bu ticari ilişkilerimizin aynı şekilde, aynı samimiyetle, aynı muhabbetle devam etmesinden ötürü çok mutluyum abi. Hepinizin ayağına sağlık. Yani inşallah Rize'de olacağız beraber.
İnşallah. Evet. Rize'de de açılışa şimdiden hayırlı olsun diyelim yani.
Bir iş ortağımız. Evet. Buradan Fatih kardeşimize, Ahmet kardeşimize de hayırlı olsun dileklerimizi iletiyoruz. Teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık hepinizin.
Çok sağ olun. Eyvallah.
Abi, Mars Toys Yönetim Kurulu Başkanı da aramızda. Fatih Bey.
Merhabalar, Fatih Sağlam ben.
Ben Mars Oyuncak olarak bölgemizde Ordu'da uzun yıllardır ticaret yapan 3. kuşak bir arkadaşınızım. Biz 70. senemize geldik. Köklü bir firmayız. Ordu'da kalmayı tercih ettik.
Ordu zaten devletin de ordusu var ya, güzel yerde kaldın yani.
Şimdi Fatih Bey, Halis abiler Ordulu, Gökay Beyler Ordulu.
Evet, güzel. Siz de Orduluların arasında, evet, iş paylaşımı.
Şimdi siz memlekete sahip çıkıyorsunuz. Onlar dışarıya çıkmışlar.
Halis abimizi sürekli takip ediyoruz. Yani bölgemizde birçok, evet, bölgem bizim sadece oyuncak alanındayız.
Bugün de Halis abinin kanalına misafir oldun yani.
Halis abimiz birçok kategoride öncülük yapıyor. Sadece oyuncak değil. Gördüğünüz üzere birçok kategorisi var. Kolay bir iş değil. Bölgemizde ticaret yapmak zor. İstanbul gibi imkanlarımız yok Halis amca.
Var var. Orada imkanlar arkadaşlar da var, bize gönderiyorlar.
Olsun. Yine biz daha zor ticaret yapıyoruz.
Halkanın zinciriyiz.
Kendisini takdir ediyorum. Saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ederim.
Adil Bey, buyurun, o da Ordulu.
Ben sonradan Orduluyum. <laughs> Ceren Kırtasiye Karadeniz Bölge Sorumlusuyum. Özgüneş'le büyüyerek çalışıyoruz. Misafir ettikleri için de Halis abimize çok teşekkür ediyorum. Ben mikrofonu veriyorum.
Sen söyleyeceğim bir şey var mı?
Evet. Birlikte olmak güzel bir şey. Yani hep beraberiz. Sizler de bizi ağırladınız. Çok teşekkür ediyoruz. İnşallah havalar güzelince bir daha geliriz.
Her zaman. Burası sizin.
Balkonda bir muhabbet ederiz, sohbet ederiz.
Evet. Biz şimdi balkonda Cumhurbaşkanı yapacağı için.
Bir balkon konuşması, bir balkon konuşması, bir balkon konuşması yapmak lazım.
He, Cumhurbaşkanı yapacağı için yani onu 5. aya bıraktık onu yani.
İnşallah ülkemiz için hayırlısı ne olsun, neyse o olsun diyelim. Seçimlerden sonra da ticaretimiz hepimizin bereketli olsun, hayırlı olsun, istikrarımız olsun.
Amin.
Çünkü cidden ticaret için önemli olan en önemli şey istikrar.
Evet.
Döviz, finansal piyasalar, bunlar yani günlük değişen, saatlik, anlık değişen işler.
Yönetim.
Hepimizin çok dikkat etmesi lazım. Ticaret yapıyoruz. Seçimlerden sonra da inşallah istikrar olur. Hepimiz için hayırlısı olur. Yani diyeceklerim bunlar. Hayırlısıyla açılışa gideceğiz.
İnşallah.
Oradaki kardeşlerimize de hayırlı olsun diyeceğiz. Sonra da nasipse İstanbul'a döneceğiz. Biz de sizi İstanbul'a bekliyoruz.
Geliriz. Açılış yaparsan biz de geliriz.
Nasip.
Evet.
İnşallah Allah söyletti.
Evet, iş ortaklarımıza bizlere zaman ayırdığı için, böyle bizleri ziyaret ettiği için, Rize'ye giderken bizlere uğradığı için biz ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Şu anda genellikle oyuncak bölümü olduğu için kızım şöyle oyuncak reyonu baştan aşağı şöyle bir göster. Özgüneş hangi ürünleri alıyor, hangi marka alıyor? Yok yok, elhamdülillah. İstoç, Tahtakale üretenler Özgüneş'te var. Olmayan bir marka inşallah yoktur. Varsa da onun da inşallah ilerleyen günlerde ilave yaparız.
Evet Taha Bey, Furkan Bey hep birlikte sohbet ettik, muhabbet ettik. Allah sizlerin ziyaretini güzel eylesin. Halil İbrahim bereketiyle bereketli eylesin. Bu çekimi neden yapıyoruz? Ticaretimize katkı olsun, sohbet olsun, muhabbet olsun. Hem de birbirimizi tanımamızın çok büyük faydası olacağına ben elhamdülillah inanıyorum. Sanal alemin artısı var, eksisi var. Biz artı yönünde kullanmaya gayret edelim. Çünkü ne kadar faydalı kullanırsak o kadar daha repetesi olduğunu fuar açılışında biz gördük. Yani hiç yeni yeni müşteriler geldi. Çünkü tanıyor onu derken veya sanal alemde görmüş adam merak ediyor. Nerede Özgüneş diyor. Geldi burada elhamdülillah yani. Çok böyle sürpriz müşterilerle de karşılaştık.
Maşallah.
Bunu niye söylüyoruz? Bunun da bir de eksi yönü var. Biz artı yönüyle bakalım. Güzellikleri anlatmaya gayret edelim. Sizler gibi değerli insanları da Trabzon'a geldiği zaman balkonda değil de biz siyasetçi değiliz. Biz iş yerimizde konuşmamızın daha güzel olacağını, biz işimizi güzel yapmaya gayret etmemiz için bizim de showroom'da elhamdülillah yaptık. Bu showroom'da bugün 22 bin metre kapalı alan sizler gibi 750 firmadan destek alıyor. Biz İstanbul'a gitmedik ama İstanbul'da olan iş ortaklarımızın büyük desteklerini alıyoruz. Hepimiz bir halkanın zinciri olmaktan da gurur duyuyoruz elhamdülillah. Bunu güzel yapmayı Rabbim iş dünyasına da nasip eylesin. Yine bugünlerde Antalya'da fuar yapan iş ortaklarımız ve Ramazan ayına kadar yoğun bir fuar etkinliği devam ediyor. Onlara da ticaretinde başarılı olmayı ve güzel neticeler almayı Rabbim nasip eylesin. Tahtakale, İstoç başta olmak üzere 81 ilde izleyen iş ortaklarımıza, sayfa dostlarımıza, iş dünyasına selam ediyoruz. Onlar da misafirlerini kanalında çeksinler, duygu ve düşüncelerini paylaşsınlar. Biz bu işin bir örneği olmaya gayret ediyoruz. Bunun faydası olduğunu elhamdülillah gördük. Bilgilerimizi hep ticaret üzerinde sohbet etmeye gayret ettik. İlerleyen günlerde inşallah gelen misafirlerimizi de bizim kanalda duygu düşünceler almak için ticarette ne derler Furkan? Çorbada tuzumuz olsun derler. Söz uçar yazı kalır derler. Bizim bu sözlerimiz de elhamdülillah kayıt altına alıyoruz. Sayfa dostlarımız her zaman diyoruz ki YouTube'a Halis Güneş'e abone olun. Siz de unutmayın. Akşamlar ara sıra Özgüneş'e kimler geldiğine bakın. Bunların ticaretimize faydalı olduğunu gördük. Bu vesileyle bizleri yine 15-20 dakika evlerine misafir eden, işlerine misafir eden iş ortaklarımıza, aile dostlarımıza selam ediyoruz. Misafirlerimizi şu anda Rize'de açılışa gitmek için yol ediyoruz. İnşallah bugün, yarın Rize'de olacaklar, bir gün de inşallah işinin başında olacaklar diyelim. İş dünyasına kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun diyelim.